Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta Hyper Racers oynuyoruz. İlk defa oynayacağımız bir mini game. Belki yayınlarda oynamışımdır. Oynadıysam da hatırlamıyorum. Öncelikle video başlamadan bu videoyu sizden şöyle bol bol like ve bol bol da yorum bekliyoruz canlar. Ayrıyetten abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizin için her gün video atıyoruz. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi Ellie'miz bize anlatmaya başladı. İleri tuşuyla kontrol ediyorsun. Zıplama, yumruk tuşuyla Yusuf Emir özel yeteneğini kullanıyorsun. Haberin.
Zıplama ya da şey mi? Yumruk tuşu mu?
Sol tık, sol tık, sağ tık ikisinden biri. Ve yarışımız başladı.
Ha, okey. Of, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Alamadım, alamadım.
Oğlum bu nasıl bu? Ha tamam, bu mouse'la kontrol ediliyormuş.
Şu an öne geçtiler ya.
Yalnız birinciyim ha.
Evet, öndesin şu an.
Şu an ay sağdan gidecektim ya.
Yetenek geldi. Speed charge. Görüşürüz.
Ya böyle bir şey olamaz. Of, işte son anda zıpladım ha.
Hadi. Şuradan dön, şuradan dön, şuradan dön. Hadi. Aa, sağda yol vardı.
Evet sağdan. Ya ben alamadım oğlum, ne oluyor?
Şu an birinciyim. TNT bomb bıraktım.
Oo!
Hayır.
Çok iyi.
Ne geldi?
Buldozer mi o ne? Buldozer attım.
Activate 10 saniye. Aa, vurduğun her şey önden kırılıyor galiba. Emin değilim. Yusuf Emir, arkana bakarsan beni göreceksin. Görüşürüz. Hadi. Landmine.
Kalkan aldım.
Neredesin? Eh! Ah be.
Kalkanım var aslan. Kalkanım var ya. Ne oldu?
Vallahi mayın koymuştum. Sonic Snowball. Aa, işte bu.
Ya çivi birinci.
İşte bu.
Ay lan oğlum daha lap varmış, ben de birinciyim.
3 tur, 3 tur, 3 tur.
Oo, burada çok kötü viraj aldım.
Yalnız mini game aşırı eğlenceli. Bu arada canlar, sunucu Galaxite.
Bayağı iyi.
Sağ üstte görüyorsunuz zaten sabahtan beri. Lütfen bana sormayın. Hadi. <laughs>
Bak yine sağdan gidecektik. Ya bu hız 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 bir şey gel. Shield gelip duruyor ya.
Lan shift'e basınca iniyormuşuz arabadan.
Hayır oğlum shift'e bası ha. CTRL'ye mi bastı? Gerçi ben de shift.
Hadi aradan geçtim. Tutmayın beni. Soldakini alırsam çok iyi. Hadi güzel bir yetenek, güzel bir yetenek, güzel bir yetenek, güzel bir yetenek. Woo!
Ya sana niye hız gelip duruyor bir adam?
Arkama yağ bıraktım. Tutmayın beni.
Speed charge çok iyi. Çok iyi, tutma ya, durdum.
Bunu F5'te oynayacaksın lan.
Kaya oho şeye takıldım ya.
Bu minigame F5'lik minigame. Aa, göremiyorum önümü.
Yok F5'i daha kötü oynuyorum.
Heh. Bu arada yolda kırmızı şeyler var. Onlara basarsan yavaşlıyorsun. Mavilere basarsan hızlanıyorsun.
Fark etmedim.
Görüşürüz.
Oğlum çok öne geçtin sen ya. Yalnız bir hatana bakar ha.
Evet. Ya bir şom ağzını açmayı ver.
Oğlum burada çok kötü viraj alıyorum. Kafayı yiyeceğim.
Kolum kaşındı ya. Şimdi mi kaşınır cidden?
Buradan sağa gireceğim.
Eyvallah.
Hatırlat.
Ben giremedim. Ben giremedim biliyor musun? Duvara takıldım.
Lan aşağı düştüm.
<laughs> Easy. Bak bunların hepsi dolandırıcılık işte, görüyor musun?
Hop, burada mavi boost varmış, aldım. Görüşürüz.
Ya bu boost'unu senin var ya harbiden ama.
Sola girecektim.
Ya ne boost aldın ya?
Giremedim. Hadi bir speed charge'da.
Ay lan oğlum nereye attın onu?
Şu an çok öndesin sen. Başka yanında kimse yok.
Çok iyi gidiyorum. Speed Drain ne oluyor? Ya kırmızıya gidiyor dedim.
Hayır.
Yavaşladı.
Ben de.
Yavaşladım.
Ben de.
Dur çok heyecanlı dur.
Hadi.
Sonic Snowball ya kardeşim bunlar hiçbir işe yaramıyor.
Hadi.
Hadi.
Oo!
Lan lan ne? Lan nasıl?
Birinci.
Lan what ne?
<laughs>
Lan bir anda önüme geçtin. Böyle şey mi olur?
Şurada kısa yol varmış.
Ya rezillik.
Evet, şimdi tekrar başlıyoruz.
Oğlum bak burada arabalar falan var ha.
Aynı map mi seçildi? Aynı map seçildi.
Aynen. Onu gördün mü bu arada?
Şöyle söyleyeyim, oyunda bir sürü farklı araba var ama onları almak için nereden baksan bu sunucuda bayağı bir oyun oynaman lazım. Daha sonra bu mini game'de. Çünkü bir araba 500 falan, ben daha 50 kasabilmişim. Buradaki coinleri topladıkça geliyor işte.
Ha. İşte ama bayağı pahalı. Ya adam.
Oo, çok iyi aldım virajı bu sefer.
Ya bak ben burada viraj alamıyorum ya.
Ben çok iyi aldım. Artık tecrübeyle sabit. Hadi Göğüsü bir yavaşlatayım ben ya. Arkamdan gelen var mı?
Ya şu oğlum bak ikidir çok kötü alıyorum virajı.
Oo. Yalnız size bir... Aa oğlum, mouse'la dönüyormuş araba sadece.
Bunu yeni mi öğrendi? <laughs>
Evet. Bana yaklaşan yavaşlar, bana fazla yaklaşmayın.
TNT bomb atacağım ha. Lan oğlum önüme attım.
Yo, o önüne atıyorsun da. Çok bir sıkıntı çıkarmıyor.
Çok kötü aldım yine virajı ya.
Neredesiniz? Patla.
Sen patla aslan. Hadi Allah'a emanetsin.
Görüşürüz.
Yalnız bir anda karşıma al lan şunu.
Tam da boost aldığım zaman vurman.
Oğlum bir anda efekt mefek çıkıyor lan.
<laughs>
Ya durdum öyle. Sen de durdun ki.
Yo, ben arkamı döndüm biraz, sana baktım, sonra gaza basmaya devam ettim.
<laughs> Bak burada fena almadım bu sefer virajı.
<laughs>
Sniper'ı değil. Ha ya bırakıyormuşuz.
Level atladım. Lan.
Bak level atlayınca bir anda efekt çıkıyor. O çok kötü ya.
Evet. Hop.
Ya şu maviden bir geçeyim de ben de. Heh.
TNT bomb bıraktım.
Yalnız bana işlemez öyle şeyler. Haberin olsun.
Kime vurdu o? Oğlum yanımda geziyor ya.
Üzülürsün.
Gelme kardeşim ya.
Ensendeyim. Bir ensen kadar. Lan! Speed Drain basmıştım.
Kör mü oldun?
Evet. <gasps> Doğru durdum burada kaldım. Şaka mı bu? Çok büyük fark yedim.
Oo, ben şu an bayağı iyi gidiyorum bu arada. Ne geldi?
Hemen. Ya bak yine.
Bana yaklaşan yavaşlıyor.
Ya bu motoru yiyeceğim yalnız yakında.
Bana yaklaşan hard yavaşlıyor bu arada. TNT bomb bırakalım şuraya. Şu
Yalnız virajı nasıl alayım?
of, bir dönüş yaptım.
Ya ikide bir bu level atlama efekti gelecekse işimiz zor.
Ama daha sen sunucuya neredeyse ilk defa giriyorsun. Normal yani.
Ama olsun, olsun. Oğlum sen farkın kralını attığından ben ikinci sıradayım bu haldeyim.
Oo oğlum siz neredesiniz?
Oğlum bir dur Allah Allah.
<laughs>
Bir yavaşla be adam. Bir dur.
You blocked it from <laughs> Yunuspe.
Of çok iyiyim şu an. Çok iyiyim.
Beni şu an yakalayabilecek adam yok galiba. Oo siz daha neredesiniz?
Oo! Oğlum ben motora... Lan ne oluyor bana? Çok hızlıyım. Ensene yaklaştım aslan.
Level atlama efekti geldi, göremiyorum.
Bir yanına geldim, ensendeyim.
Aa, bir şey bana vurdu.
Senin ben var ya.
Hadi.
Oğlum tam da şeyin oraya yağ bırakmıştı. Sen nasıl bir öküzsün?
Hadi. Hadi.
Yalnız biraz daha yavaşlarsam kırıcı o...
Birinci.
Al işte. Yine ikinciyiz.
Kişiler rekorumu kırdım.
Ben de kırdım.
Tertemiz. Oo. Yusuf biraz kazık.
Hayda.
Karlı marlı. Oğlum bura bayağı kazık be. Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok, yardır. Hadi. Hayır. Ya ciddi misin ya?
Çok iyi. Aldım virajı. Of. Böyle bir viraj alış yok. Speed Rail.
Hadi.
Oy. Çok iyi, çok iyi.
Sana yaklaşırsam yavaşlayacağım büyük ihtimalle. Oğlum çok karanlık burası ya.
TNT bombayı da bırakayım hocam ben şöyle size. Oo, Henry Peter Robbie. Hayırdır sen? Sen hayırdır arkamda? Yalnız öne attık ya.
Susuyorum özel. Hadi görüşürüz.
Adios amigos mu? Hadi bakayım al sen şunu.
Aynen. Aa! Lan Sonic Ball'u önüme attım kazara.
Lan bir yere girdim. Lan bura nere?
Ben de senin peşinden girdim.
Lan! Oğlum nereye gidiyorum?
Woo! Aa buradan sola mı dönecekmişiz?
Lan!
Yo.
Buradan. <laughs> Easy.
Ya hayır. Aa dönemiyorum, kilitlendim. Seni görürsem üzülürsün bu arada.
Niye?
Ben söyleyeyim.
Oğlum ne oluyor lan?
Sen neredesin?
Aa işte.
Sen ne kadar fark atmış olabilirsin?
Uçtum. Uçtum gittim kardeşim. Uçtum gittim.
Gözükmüyorsun.
Ben tersteyim değil mi? Ters yol alıyorum aslında.
Otomatik düzeltmese öyle düşünürdüm de otomatik düzeltiyor yolu sonra.
<laughs>
Sen daha yeni buradan geçmişsin. Bomba bırakmışsın hatta.
Ya trik baksa bak. Bak var ya hocam. Ben şuradan yine bir geçeyim. Abi dayı burada durmuş. Lan!
Aaaa!
Yalnız bizden başka oynayan yok mu bu oyunu? Ben biri, sen bir, ben iki oluyoruz hep.
Sorgulama oyna.
Of çok güzel.
İşte bu. Sü.
Ya bir şey derdim de şimdi.
Sü.
Saygısızlık etmeyeyim yani.
Sü. Önüne geçtim şu an Hüseyin. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oğlum var ya bir kartopuna bakar ha.
Kalkanım var.
Lan ikisini de, lan iki paketi de götürdün.
Gördüğümü alıyorum. Acımıyorum kardeşim. Hayır.
Of, iki tane geldi Snowball. Yavaşla bakayım. Yavaşlamadı.
Bitirdim. Lan!
Bitirmedin.
Hayır, daha devam ediyormuş.
Ha işte öyle erken koşan atın. Lan o öyle değildi.
Erken koş... Lan seyrek koşan atın. Yok lan.
<laughs> Lan <laughs> öyle bir dedim ki.
Lan atasözün doğrusunu unuttum be. Yemin ediyorum atasözünün doğrusunu unuttum. Önemli bir şey gelirse öldün. Ah, yağ geldi. Hadi bir patlayıcı gibi bir şey gel be. Ya oğlum yağ gelip duruyor ya.
Of viraj çok. Lan!
Tutmayın beni.
Ya bak burada kaybedemem ya.
Uuu.
Rezillik.
Sapladım geçtim.
Yine şeyim. Rekor.
Canlar 3 defa birinciyim. Tertemiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bay bay.